Bu ben miyim? Oğlum biraz da eğlen lan. Bu nasıl yalandan dans ediş? Oyun bundan ibaret galiba. İçki içemiyor muyum? Ne yapıyorsun lan sen? Hop hop hop. Neyse biraz daha dans edelim. Sadece dans ederek bitireceğim bu oyunu. Burada iş var mı bize? Hadi bir siktir git de bizi yalnız bırak diyor galiba. Yok öyle değilmiş.
So, you have the ring? Good.
Mother,
Yes.
can we show Sigurd the cairn stones he stacked yesterday?
Bu kadın kesin ölüyor. Ben birazdan öleceğim oyunları bunlar. Direkt ben öleceğim, haberin olsun rolleri.
You have a gift to deliver.
Ben gideyim de öl değil mi? Bak gidiyorum. Ölmeden son bir kez daha bak. Gör. Tamam gidelim. Tamam, böyle gazlanıp eğleniyorsanız kesin burası darma duman olacak.
Ocean steed, my words gain wings.
Kadın çok rahatsız oldu biraz. Cringe bir ortamda hissetti kendini. Bu çocuğu kaçırmışlar mı? Bunlar bunun ailesi mi anlayamadım. Pek bir mutsuz gözüküyor. Birazdan böyle polis basıp tutuklasa bunları, çocuğu da ailesine götürse hiç şaşırmam. Aha, baskın geldi. Tamam, kadını öldürelim hemen. Tamam, öleceksin gazı da verildi. Sen intikam alacaksın. Sen. Sen değil. Sen, senin daha zamanın var. Küçücüksün sen daha. Kalıp dans edebiliyor muyum acaba?
Gençler haydi bakalım, hazır mıyız?
Nasıl bir korkaklık olduğun yerde? Benden mi korkuyorsun? Kimden korkuyorsun sen? Sen kimden korkuyorsun? Kimden korkuyorsun sen? Var mı etrafta bir ben? Ben göremiyorum. Var mı? E bu, bu çocuktan mı korkuyorsun? Tipte zaten bir Arya Stark çakması gibi. <laughs> Oradan çıkmamızı bekliyormuş kadın zaten. İyi bekletmemiş olduk. Hadi kardeşim, daha intikam yolculuğuna çıkacağız. Öldürüyorsanız öldürün alemi. Lan yalandan üzülme pezevenk çok ha. Anne de öldü beklediğimiz gibi. Korktun değil mi küçücük yaşta bunlar? İşin zor valla. Hmm. Yap işte bunları ya. Anahtarı da al. Bu boyna asılan anahtarlar da hep çok kolay kopuyor ya. Filmlerde, oyunlarda böyle tutup çat diye çekiyorsun, eline geliyor. Ben çeksem yarım saat uğraşırım. Seni okumla alır mıyım? Vallahi aldım. Sende bir şeyler var mı? Taşıyayım mı seni? Seni taşıyıp iyileştireyim mi? Ha? Nerede iyileştireyim seni?
Kulağıma bir sesler geliyor. Bir yerde ateş mi yanıyor? Ha bak burada ateş yanıyormuş. Seni bırakayım buraya ben. Ee, tam üstüne bırakamıyor muyum? Yani seni şurada bir kül etmek istiyorum. Yapamıyor muyum onu ya? Ha? Oğlum niye kenara koyuyorsun senin dostun mu o ya? Bırak cayır cayır yansın ya. Başka atacak bir yer yok mu bunun ateş dışında? Taşıyacağım o zaman, yapacak bir şey yok. Yani sadece okla ölmesi yeterli değil. Keşke insan yeseniz. Oo, bak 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 burası güzel güzel. Nereye bırakayım isterseniz? Şöyle bırakayım mı? Uygun mudur burası beyefendi? Hı? Ben de gideceğim seninle birlikte. Aha. Bak kanı da çıktı. Tamam.
Bu kanala abone olmalı ve bildirimleri açmalısın. Bu kanal seni bir numara yapacak.
Defol. İşte bu kadar. Babayı da buraya bıraksak mı acaba? Derin değil gerçi ama bu su seni sürükler mi? Bakalım ne oluyor. Yok, bu tatmin edici gelmedi bana. Hı hı. Bak bu oldu. Bu hoşuma gitti. Gir baltayla. Tamam. Lan. Vur bir daha. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ne oldu lan? Onlar bana işlemez. Ceset taşıma işi çıktı. Ceset taşımayı seviyorum sanırım. Ne oldu lan? Hayda. Bayağı de su kabul etmedi adamı. O kadar mı pis bir insansın? O kadar mı günahın var? Hadi bakalım. Hayda. Bayağı enteresan bir şey keşfettik. Bakalım arkadaşını alabilecek miyiz? Böyle bir yarışma programı yapmak istiyorum. Eğer böyle çok günahınız varsa su sizi kabul etmeyecek. Eğer çok iyi biriyseniz de suyun içinde gömülüp ebedi yolculuğunuza uğurlanacaksınız. Bunu bırakalım. Bak bu girdi. Bu namuslu bir kardeşimizmiş ama sen, sen ne yapıyorsun sen burada ya? Buzu mu sikiyorsun lan sen? Düş bakalım. Bak bu sefer girdi. Bu sefer kabul edildi, arındı günahlarından.
This corpse will not have need of it.
Onun cesedini ben taşıyıp denize atabilir miyim acaba? Bunu götürmek istiyorum. Evet, oyun bayağı ceset taşıma simülasyonu oldu benim için. Yer misiniz? Bıraksam yer misiniz?
Baya deniz yedi yalnız adamı. Isıra ısıra yedi yuttu. Koca denizleri besleyeceğim hepinizin cesediyle. Ne oluyor orada? Beni fark edecek misiniz? Fark edin beni. Niye arkan dönük senin? Sen bir gerizekalısın. Yemin ediyorum üçünüzü toplasam bir adam akıllı bir şey çıkmaz buradan. Gel. Heh. Hadi. Efendim ben vuruyorum o zaman. Senin vuracağın yok. Oradan bana bir ok geldi ama sen mi attın onu? Atmamalıydın. Hata yaptın. Bu hoş olmadı. Hiç hoşuma gitmedi. Savaşmak ister misiniz? Oh! Aa, eli, eli gidiyor adamın. Fakirleri öldürmüşüz. Hiçbir şey yok üzerlerinde. Vuracağım mı? Vuracağım mı? Sen vurmazsan ben vuracağım. Çok çabuk ölüyorsunuz ama. Sen ölmek istemiyorsun da kaçıyor musun? Nereye gidiyorsun sen? Oh! Oh! Bunların hepsini tek tek denize atamayacağım galiba ya. Çok fazla oldular. Bak. Yerleri boyadım seninle. Bu nasıl bir ölüm ya? O el ne? Neyse burada su yakın, bari bunları atalım. Valla tek bir canlı bile bırakmak istemiyorum şahsen. O yüzden iyice böyle her yere girelim. Aa, bir tane daha varmış. Bakalım ne kadar zekisin. Bak yine koptu. Ha, bununla top oynayalım. Hadi. E bu kadarmış.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.